Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Sizlerle birlikte ilk önce haberlere bakacağız. Hayır, burası değil de. Evet. İsterseniz burayı siz durdurarak bakabilirsiniz. Yeni savaşçılar. Yeni hiper şarjlar. Yeni sezon, yeni etkinlik, melekler şeytanlara karşı. Yeni kupa sıfırlanması. Yeni kostümler. Hatta düzeltmeleri ve diğer değişiklikler. Evet arkadaşlar. Şimdi kitap kitap açılmak üzere ve yeni oyunlarımız da açılmak üzere. Şimdi bir bakalım. Merak ettim ben şimdiden. Son olarak savaşçı. Yeni savaşçımız Bibi. Ay Shushi. Shushu. Adını tam bilmiyorum ama iyi bir savaşçıya benziyor şöyle. Nereye bakalım. İnceleyelim. Ve kostümlerini de zincir teklif. Şimdi çıkalım ve savaş gidelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi yok edelim. Şimdi bir de birazdan yeni kupa yollarını.
Kendi hep kendi çok iyi bir karakter bu arada. Arkadaşlar, onu açıyorum. Hayır. Kaybettik. Neyse, ama bir dahaki de, de kazanacağız. Şimdi şuraya bakalım. Neyse. Şimdi hemen ve başlayalım. Bu arada e, görüntülemede olduğu gibi bir tane arkadaş Salih Baba Pro iki bin on altıya abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Ve hadi yok edin, topu alın. Hayır. Evet arkadaşlar, top aldık. Şimdi gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi <laughs> bir gol attık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz kazanıyoruz sanırım. Evet arkadaşlar. Aa, kaybettik. Ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Uzatmalar arkadaşlar. Şimdi koşuyorum. Hadi.
Hadi arkadaşlar, kazanıyoruz. Sizin desteğinizle. kırk iki, kırk bir, kırk, otuz, otuz, altı, otuz beş, otuz dört, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, hayır. Evet arkadaşlar, kaybettik ama biz yeniden kazanacağız. Şimdi az kaldı. Şimdi, ve şimdi başlıyoruz. Aa, arkadaşlar size bir tane bir şey daha göstereceğim. Ama lütfen ha, videoyu da izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hayır, hayır arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Hayır. Ama bir dahakine kazanacağız arkadaşlar. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. İşte yeni kupa yolu. Sanırım bunu göstermiştim. Ama tekrar göstereyim. Şöyle şeyler var. Ve şimdi ne yapacağız? Ve tabii oynuyoruz. Şimdi girelim. Arkadaşlar. Ve oyuna devam edelim. Bu arada Brawl Stars oynamayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Bu arada Brawl Stars iyi bir oyun. Evet arkadaşlar. Şimdi ben durdurdum.
Şimdi diyorum. Hadi. Gol! Evet arkadaşlar, gol attım. Çok iyi bir gol attım arkadaşlar. Şimdi oyuna devam edelim. Şimdi hemen şimdi ve gidiyoruz. Evet. Şimdi girdim arkadaşlar ve gidiyorum. Bu arada beni sevmeyi unutmayın. Seviyorsunuzdur umarım. Evet arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdi oyuna devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hayır. Yine. Şimdi kazanalım. Evet, devam edelim. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Hadi. Hayır. Arkadaşlar yenildik. Neyse. Bu maç çok uzadı artık. Yeniden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.